Alperen merhaba, hoş geldin. Geçen ay senin de bildiğin gibi 12. Kocaeli Kitap Fuarı'ndaydık. Bir hafta boyunca kongre merkezinde düzenlendi. Müthiş bir ilgi, kalabalık vardı. Bugün de yerel yayın evleri ve yerel kitapçılar ile bazı sivil toplum kuruluşları ile İzmit Belediyesi ortaklaşa güzel bir etkinlik daha düzenledi. İzmit Kitap Günleri adı altında. Bildiğiniz gibi 28 Haziran İzmit'in Kurtuluş Yıl Dönümü. Kurtuluş Yılı kapsamında İzmit Belediyesi öncülüğünde 3 günlük Kitap Günleri diye İzmit Kent Meydanı'nda Kitap Günleri organizasyonu düzenlendi. Ben de bu kentin yazarı olarak bu organizasyonda yerimi aldım. Anayurt yayınlarındayım. Kitabım adı 45 yıl sonra. Bence bu tarz etkinlikler artmalı. Yerel yazarlara, yerel sanatçılara daha çok ağırlık verilmeli. Tabii ki yerel yayın evleri ve yerel kitap evlerine de ağırlık verilmeli. Yereldeki insanlar bir tık daha öne çıkarsa daha hoş olacak, daha güzel olacak. Halkımıza da teşekkür ediyoruz ilgisinden dolayı. İzmit Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum. Sağ olun.